Estağfirullah, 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 estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim, ellezî la ilahe illa hu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, küçüklüğümüzden şu ana gelinceye kadar elimizden, dilimizden vesaire azalarımızdan her ne türlü günah vaki olduysa biz onların cümlesini tevbe ettik, rucu ettik, bir daha işlememeye azmeyledik. Ya Rabbi, yaptıklarımızı bağışla, bir daha aynı günaha dönmemek için bize güç ve irade ihsan eyle. Ya Rabbi, peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah, ahiri bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır. İkisi arasında ne kadar peygamber geldi ve geçtiyse hepsi haktır ve gerçektir. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ederiz. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en lâ İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Rabbim şu mübarek günde ve gecede rızayı şerifini umarak, dualarımızın kabul edileceğini medet ederek, senden bekleyerek sana sığındık. Dualarımızı kabul eyle. Sana kaldırdığımız şu ellerimizi dergâh-ı izzetinden boş çevirme, lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım senden şu gecede rızana uygun, düzgün bir yaşantı, temiz bir ölüm ve rezil rüsvay olmadan sana dönebilmeyi istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Rabbimiz arkamızdan gelecekler içinde iyiliklerle anılmayı bize nasip eyle. Allah'ım bizi naim, Firdevs ve Adin cennetlerine girenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. İnsanları tekrar diriltileceğin günde sana temiz bir kalp ile gelenlerin dışında malında ve çocuklarında fayda vermeyeceği günde bizleri mahcup ve mağdur eyleme ya Rabbi. Allah'ım haktan ayrılmaktan, iki yüzlülükten, kötü ahlaktan sana sığınıyoruz. Allah'ım açlıktan, susuzluktan, hainlikten sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Allah'ım açıklarımızı ört, korkularımızı gider ve bize güven ver ya Rabbi, ya İlahel Alemin. Bize doğru olanı ilham eyle ve bizi nefislerimizin şerrinden sen koru ya Rabbi. Bizlere kendi sevgini ve senin sevenlerin sevgisinin yanında sevgisi bize fayda verecek olan kimseleri sevgisini bize nasip eyle ya Rabbi. Bize verdiğin rızık konusunda bizleri kanaat sahibi eyle ve rızıklarımızı bereketli kıl ya Rabbi. Zayi olan her bir nimetin daha hayırlısını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bize öğrettiğin şeyleri hakkımızda faydalı eyle ve fayda verecek şeyleri öğret ya Rabbi. Rabbimiz bizi bağışla, bize hidayet nasip eyle, bizi sağlık ve afiyetle daim eyle ya Rabbi ve bize merhamet eyle Allah'ım.
Günahlarımızın büyüğünü küçüğünü, öncesini sonunu, gizlisini açığını, hepsini affeyle, affeyle ya Rabbi. Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük ve günah işlediğinde zaman da üzülüp bağışlama dileyen kullarından eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, yaratılışımızı güzel kıldığın gibi ahlakımızı da güzelleştir ya Rabbi. Bütün hal, hareket ve tavırlarımızı Hazreti Muhammed Mustafa'ya ram eyle ya Rabbi. Allah'ım bize imanı sevdir, Kur'an'ı sevdir, İslam'ı sevdir, küfürden, şirkten ve münafıklıktan nefret, nefret ettir ya Rabbi. Allah'ım bütün işlerimizin neticesini güzel ve hayırlı eyle. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden de sana sığınıyoruz ya Rabbi. Allah'ım bizi cehennemden ve cehenneme götürecek, sürükleyecek amellerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, cenneti ve ona götürecek amelleri işlemeyi bizlere, nefislerimize, nesillerimize, zürriyetimize nail eyle ya Rabbi. Allah'ım ciddi veya şaka yollu yaptıklarımızı, yanlışlıkla veya bilerek yaptıklarımızı affeyle ya Rabbi. Bütün kusur, hata ve günahlarımızı bizde olduğunu sana itiraf ediyoruz. Cümlemizi affeyle, bağışlayıver ya Rabbi. Allah'ım dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımız hakkında af ve afiyet istiyoruz. Fakirlikten, yoksulluktan ve zillete düşmekten sana sığınıyoruz. Haksızlık etmekten, haksızlığa uğramaktan, zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırız ya Rabbi. Senden korkmayan, imansız ve vicdansızları başlarımıza musallat eyleme ya Rabbi. Faydasız ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul edilmeyen dua ve niyazdan senin şanına ve yüce zatına sığınıyoruz ya Rabbi. Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına, senden yine sana sığınırız. Biz seni gereği gibi övmekten ve sana zikretmekten aciziz ya Rabbi. Şüphesiz sen kendini nasıl övdüysen öylesin Allah'ım. Bütün hamdü senalar, zikirler, takdisler zat-ı ecelli alana mahsustur. Mülk senin, saltanat senindir ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Bizlere lütfeyle, ihsan eyle, ikram eyle, affeyle ya Rabbi. Allah'ım lütfun, rahmetin, bereketin ve rızkından bizlere bolca ihsan eyle ya Rabbi. Canımızı Müslümanlar olarak al, Müslüman olarak dirilt. Rezil rüsvay olmadan, fitneye uğramadan bizi salih kullarının arasına dahil eyle ya Rabbi. Allah'ım Sen bizim dostumuz ve Mevlamızsın. Nefsimize takvasını ver. Her türlü kötülüklerden temizleyiver. Bizi bize bırakma. Bizi sensiz bırakma. Bizi yardımsız bırakma Allah'ım. Verdiğin nimetlerin yok olmasından, sağlığımızın aniden bozulmasından ve ansızın gelecek cezandan ve senin gazabına sebep olacak her şeyden, kötü hastalıklardan, çaresiz dertlerden sana sığınıyoruz. Sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana ihlas ile ibadet etmek için bize yardım eyle. Allah'ım senin iznin ve yardımınla sabahlayıp akşamlıyoruz ya Rabbi. Ancak senin yardımınla yaşar ve ölürüz. Sonunda dönüş ancak sanadır. Bizi bembeyaz bir yüzle huzuruna çıkmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Senden iman içinde sağlık ve afiyet, mağfiret ve rızayı şerifini talep ediyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Bunu bize ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her türlü mahlukatın şerrinden, belasından, eza ve cefasından sana sığınıyoruz ve her türlü hayır ve bereketine muhtacız. Bütün hayır ve güzellikler senin elindedir. Lütfeyle, ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Hak'tan ayrılmaktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırız. Ya Rabbi bizi naim ve adin cennetlerinde iskan eyle ya Rabbi. Ey yücelik ve ikram sahibi olan Allah'ım, bizi ve ailelerimizi dünya ve ahirette her an sana bağlı salih ve muhlis, muhsin kullarından eyleyiver ya Rabbi. Ya Rabbi günahlarımızı kar ile yıka, dolu ile yıka ve beyaz bir elbisenin kirden temizlendiği gibi kalplerimizi, bedenlerimizi günahlarımızdan arındırıver ya Rabbi. Bizleri haramına bulaştırmadan helalinle yetindir ve bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Her işimizin koruyucusu olan dinimiz ile bizi ıslah edip kurtuluşa erdiriver ya Rabbi. İçinde yaşadığımız dünyamızı da bizim için ıslah edip hayırlı kıl ya Rabbi. Ülkemizi, devletimizi, memleketimizi her türlü semavi ve arızi, bütün bela, kaza ve musibetlerden, tüm dert, keder ve hastalıklardan ümmetimizi, milletimizle birlikte sen koru, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım kalbimizde bir nur, gözümüzde bir nur, kulağımızda bir nur, sağımızda, solumuzda, üstümüzde, altımızda bir nur ihsan eyle. Sağımızdan, solumuzdan, üstümüzden, altımızdan gelebilecek bütün bela, kaza ve musibetlerden, deprem, zelzele ve sel afetlerinden milletimizi, vatanımızı sen koru, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Kederden, üzüntüden, stresten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve azalarımızın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbi, ya Rabbel Alemin. Kötü ahlaktan, kötü durumlara düşmekten, günah ve ayıp şeylerden, bütün şeylerden de sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım kıyamet gününde Ya Rabbi, mahşer gününde cennet, güvenlik ve emniyet istiyoruz. Nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Ey ödül ve ceza gününün tek hakimi olan Ulu Allah'ım, ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna iletiver. Sırat-ı müstakim üzerinde cümlemizi daim eyle Ya Rabbi. Üzerimize sabır yağdır. İnkarcı toplumlara karşı bize yardım eyle. Kalplerimizi hidayete erdirdikten sonra tekrar saptırma ve bizi yanıltma Ya Rabbi. Din-i mübin İslam üzerinde ayaklarımızı ve kalbimizi sabit eyle Ya Rabbi. Bize yüce katından bir rahmet gönder. İçinde bulunduğumuz sıkıntılı ve zor durumlardan bir çıkış yolu ihsan eyle. Biz ancak sana dayandık, sana güvendik. Dönüş ancak sanadır. Kendimizi sana emanet ediyoruz Ya Rabbi. Sen koru, sen muhafaza eyle. Milletimizi birbirine düşürme Ya Rabbi. Bizim için, ülkemiz için, dinimiz için, bayrağımız için hayırlı olan hangisi ise onu bize nasip eyle Ya Rabbi. Bize tarafından temiz ve nezih bir nesil ihsan eyle Ya Rabbi. Bizi ve zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle Ya Rabbi. Allah'ım tövbelerimizi kabul eyle. Günahlarımızı temizle. Duamızı kabul edip delilimizi sabit eyle. Ya Rabbi kalbimize hidayet ver. Kin ve haset hastalığımızı def-u ref eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ana ve babalarımız küçüklüğümüzde bizi nasıl şefkat ve merhametinle büyüttülerse şimdi de sen ana ve babalarımıza öylece şefkat eyle, merhamet eyle, merhametinle muamele eyle Ya Rabbi. Anne ve babalarımıza hizmet edecek salih evlatları Ya Rabbi onlara nasip eyle. Allah'ım girilecek yerlere doğrulukla girmemizi, çıkılacak yerlerden de doğrulukla çıkmayı nasip eyle. Bize tarafından bir güç ve kuvvet ver Ya Rabbi. Bizi sana çokça şükreden, seni çokça zikreden, hamd eden ve senden çok korkup itaat eden, sana yönelen ve hatalarından çokça tevbe ve istiğfar edenlerden eyle Ya Rabbi. Allah'ım bizi tarafından hikmet bağışla ve bizi salih kullarından eyle. Biz kendi kendimize zulmediyoruz. Eğer bizi bağışlamaz ve acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Rabbimiz biz gerçekten iman ettik. Öyleyse bizi bağışla ve bizi cehennem azabından muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ve bizi cehennem azabından muhafaza eyle Ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, şu kalplerimizi senin yüce dinin İslam üzerinde, Kur'an üzerinde sabit eyle. Bizi Kur'an'ın ahkamına mahkum eyle Ya Rabbi. Hastalık ve rahatsızlıklarımızı gideriver. Şifa veren ancak sensin. Senin vereceğin şifa ve devadan başka şifa yoktur. Hastalıklarımıza öyle bir şifa ver ki arkasında hiçbir hastalık, dert, ağrı ve acı izi bırakma Ya Rabbi. Ey yerleri ve gökleri yaratan, dünyada ve ahirette de bizi yöneten ve himaye eden Allah'ım, Allah'ım rahmetini umuyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefislerimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Hallerimizi ıslah eyle. İşlerimizi yoluna koyuver ya Rabbi. Senden başka hakiki mabut ve ilah yoktur Allah'ım. Yaşamak bizim için hayırlı olduğu müddetçe bizi yaşat. Ölmek bizim için hayırlı olduğu zamandan da Müslümanlar olarak buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i tayyibesiyle ruh teslimi yapmayı, mümin gibi düşünmeyi, Müslüman gibi yaşamayı ve müminler olarak huzuruna varmayı cümlemize şu amin diyen cemaat-i müsliminin kendisine Ya Rabbi, nesillerine, cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Dualar ancak sana yapılır, ancak sana ulaşır ve duaları ancak kabul eden sensin Allah'ım. Güç ve kuvvet ancak senin elindedir. Senden başka teslim olan bir kalp, doğru sözlü bir dil ve dosdoğru ahlak istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bizi de affeyle Allah'ım. Hesap kurulduğu gün bizi, ana ve babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Amin diyen şu cemaat-i müslimini, kadınımızla, erkeğimizle, çocuklarımızla birlikte bağışla, affeyle, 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 merhamet eyle, merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gençliğin verdiği güç, kuvvet ve şehvetin şerrinden, fitnesinden sana sığınıyoruz. Ömrümüzün en rezil zamanına kalıp başkalarının bakım ve yardımına muhtaç bırakan ihtiyar ve yaşlılığın şerrinden ve zararından da sana sığınıyoruz. Ömürlerimizin sonunu hayır eyle ya Rabbi. Allah'ım şu mekanda, şu mukaddes ve mübarek zamanda affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi. Şu gecenin sabahına ulaştığımızda affetmediğin, bağışlamadığın hiçbir günah, kusur ve hatamızı bırakma ya Rabbi. Şu mübarek gecede şifasını vermediğin, devasını vermediğin hiçbir dert ve hastalık bırakma ya Rabbi. Verdiğin hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına idare, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Şu mübarek gecede de gidermediğin hiçbir ihtiyacımızı bırakma ya Rabbi. Allah'ım unutur ve yanılırsak bizi ondan sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yükler yükleme ya Rabbi. Rabbimiz altından kalkamayacağımız şeylerle bizleri imtihan etme. Rabbimiz bizi bağışla, bize merhamet eyle, bizi affeyle. Sen bizim Mevlamızsın. Bize her zaman ve her mekanda yardım eyle ya Rabbi, merhamet eyle ya Rabbi, ya İlahel Alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belai dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an ve erham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefia ve ala sıratı nura ve fil cenneti rafika ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilal hayrati kulliha delilen ve imama. Allahümme ehdina bi hidayetil Kur'an ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an ve erfa' derecatina bi faziletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fadl vel ihsan. Allahümme tahhir kulubana vastur uyubana veşfi veşfi merdana ve qdi duyunana. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi şu mübarek ay vesilesiyle hatm-ı şerifte bulunan yüce kitabımız Kur'an'ın başından sonuna okumak suretiyle hatmeden bütün kardeşlerimizin Ya Rabbi bu hatm-ı şeriflerini ahseni kabul ile kabul eyle. Hasıl olan ecr sevabı evvelen bizzat sevgili Peygamberimizin ruhuna, bütün evliyaların, enbiyaların, salih ve sülehaların, şehit ve gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ve bahusus Ya Rabbi yaşadığımız deprem nedeniyle vefat eden tüm depremzede kardeşlerimizin ruhlarına hasreten Ya Rabbi ithaf ediyoruz. Ulaştırıver Ya Rabbi. Vefat eden kardeşlerimizi affeyle Ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Okunan bütün hatmi şerifleri ahseni kabul ile kabul eyle Ya Rabbi. Allahümme Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ya Rabbi, Ya Rabbi innena amennâ faghfir lana zunubana ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar. Ve zavvecna bihuril ayn. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi.